Abi arı takla atıp vuruyor. O da
<laughs> Takladı.
Aha.
Aha.
O ne be?
hız verdi, hız.
Hızlı koşuyor. Hız verdi, hız verdi.
Allah dede! Nasıl bir hızı?
Yaradan koş dedi, koş!
Nasıl bir hızı?
Uçtu uçtu.
Aa,
Evet.
Bunlar ileride lazım.
dolandırıyor muyuz ya?
Aa!
Allah! Oğlum sandık gitti. Sandık gitti mi harbiden? Oğlum sandık burada.
Sandık duruyor abi, içindekiler gitti.
Nasıl gitti la? Ana! Oğlum sürekli...
Dolandırıldık. La dolandırıldık la. La ayı gitti. Gitti.
Ayı mı gitti? Ayı, ayı ben aşağı mı düşürdüm?
Ha.
Ay.
Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle ve ekiple beraber Lucky Block, Sky Block değil mi bu?
Evet.
Evet, şey yapalım.
Sky Block. Tek blokta Sky Block, bir de üstünde Lucky Block oynuyoruz. Aşağıdan abicim siz hemen like'ları ve yorumları patlatın.
Güzel.
Bu serinin devamını istiyor musunuz? Videolarımın diğerlerine bakın kanalımda. Minecraft'ta değişik değişik şeyler denemeye çalışıyorum. Şöyle şimdi. Evet. Şimdi bunu kırıyor muyum abi?
Bu videoda bahtımızı
Kırıyorsun abi.
Dolandırılacağız.
ölçüyoruz.
Aha.
Bak o ne?
Yanımızda Kadir yok, şanslıyız.
O
otuz iki tane odun çıktı abi.
gayet iyi.
Tamam.
Evet.
Gayet iyi.
Kır abi.
Aha
Aha.
Aa, blok.
toprak çıktı.
Olur olur.
Yapıştır yapıştır.
Bunun amacı şey herhalde. Blok verecek, sen adalara gideceksin.
O ne? Bu ne bu?
Bu prizma.
Bunlar prizma. Bunlar ileride lazım.
Fener falan yapıyorsun.
Ne oluyor bunlar? Fene ha
Fener falan yapıyoruz.
Fener yapıyorsun.
şey yapıyorsun.
Fener.
Şu deniz
Ee,
Deniz
feneri var ya.
deniz feneri yapıyorsun.
feneri var ya, evet ondan yapıyorsun.
O kadar biliyorum.
Yapıştır.
Oo,
Aha.
Aa, yemek.
güzel güzel
Oy!
Yemek.
güzel güzel.
Uy, pasta masta çıktı he. Bunları hemen bak şuraya.
Do
Bak şey yapabilirsin.
Güzel güzel.
Blok çıkınca etrafını genişletebilirsin.
Daha dolandırılma.
Neden söylemiyorsunuz? Nasıl bir ekipsiniz siz ya?
Ben söyledim zaten. Haydi.
Etraftaki adalara yol yaparsın abi.
Çabuk söyleyeceksiniz.
Biraz, biraz daha blok kasıp.
Biraz daha şöyle kendi adamı yapayım. Tamam. Kes kasayım mı daha?
Tamam.
Kas abi.
Kas kas kas.
Yapıştır.
Daha yeni başladık.
Hop.
Kasacağız. Aa, vurma
Aha.
Aha.
Vurma sakın sakın sakın.
vurma sakın vurma.
Neden?
Ölürsün.
Abi bir takar bak, iğneyi bir takar.
Zehirliyor. <laughs> Zehirliyor, saplıyor yeniyor.
İyi pis takıyor.
Gel oğlum gel.
Ama kendisi de ölüyor sonra.
Nereye gidiyorsun?
Ben araları evde neyle öldürüyorum biliyor musun? Benim elektrikli şey var ya.
Hı?
Sinek şeyim.
Bir kafede vardı o arkadaşın çalıştığı şey olurdu böyle, sayıyorduk böyle.
Yani hiç, hiç görmedim.
Aha!
Oh!
Uy, bu ne?
Ok yağmuru.
İşte arıları böyle öldürürseniz
Aa. Para gitti la.
Çarpılırsın. Aa, aa devam ediyor.
Aha! Oğlum yine aynı şey.
Devam ediyor.
abi
Para gitti la.
Niye düşüyor?
Öyle abi, şans biliyor işte.
tamam bitti bitti.
Aa!
Ne çıkarsa.
Evet.
Başımıza ok yağdı be.
Bak yemin ediyorum Kadir'i andık, başımıza ne geldi?
Harbi bak bak. Net yani. Başka bir şey yok.
Abi ben korkuyorum.
Abi
Abi kas.
Abi yaptık.
Kasıyorum. Kas.
Başka yol yok abi.
Aha.
Aha ne oldu?
Ne o?
Hiçbir şey gelmedi.
Ne oldu?
bir şey geldi de aşağı düştü.
Olabilir.
Ah yirmi beş tane taş güzel.
Daş geldi. Evet.
Güzel. Aa taş taş
Daş
Abi
taş taş.
geldi.
etrafını genişlet, yine ok düşerse ölmeyelim.
Taş güzel.
Aa at at.
Aha! Aşağı git.
<laughs>
Densiz sene.
Güzel güzel. Çok güzel, temiz.
O ne?
Tamam odun da güzel abi.
Tamam.
Odun da geldi.
Abi şimdi taşlarla etrafını çevrele.
Aha.
O ne?
Aha.
Lan o ne?
Ne kadar, ne kadar kötü etki varsa vermiş abi bak.
Oo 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 oo.
Abi Türk genci. Ay Türk genci.
Zehir, hile falan.
Zehir mehir.
<laughs>
Tövbeler olsun. Tövbeler olsun.
Açlık da var bak orada.
Abi etrafa hafif bir genişlet.
<laughs>
Aynen bir
Ok yağmuru gelirse.
Aynen.
arı hala takılıyor orada bak.
Bak arı şurada. Gelsin bir saplayacağım ona ben.
<laughs> Abi bir Yani arı bu.
Hani en az ya oğlum zehir içtim biraz önce.
Abi arı takla atıp vuruyor. O da
<laughs> Tatladı.
devam ki.
Bismillah.
Ok yağmuru.
Oh.
Hop.
Aha odun.
O ne? O ne? Ha,
Güzel güzel güzel.
Odun odun.
Odun
odun geldi.
Güzel.
odun.
Ben de koyun çıktı zannettim.
Odun iyidir.
Aha.
Tahta da iyidir. Akasya geldi.
Oo güzel güzel.
Böyle rengarenk.
Aha.
O, o ne be?
Aa bu sıkıntı yok.
Aa Strider. Kalsın kalsın.
Takılsın bu.
Da bu işine yaramaz burada. Lavda yürüyor bu.
İp.
Kardeşim git lavda yürü. Niye benim Skyblock'umda yürü?
Aa dur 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 doğru doğru. Atma abi.
Bunu kesersen ip çıkar bundan.
Bundan kesersen ip çıkıyor.
Bekle biraz.
Sen başka bir şeyler kır.
Kasayım.
Hatta sen direkt çalışma masası yapıp kılıç yap kendine, kes onu.
Allah.
Ay aşağı düşer.
Aha niye? Bu çok tatlış bir şey ya.
Ha?
Bunu niye keseyim?
Ya takılsın ya biraz.
Ya takılsın hadi takılsın.
Biraz takılsın ya.
İp çıkması için. Aa, kova geldi, su geldi iyi.
O ne? Aha su geldi.
Susun.
Su lazım olur.
Abi suyu köşeden akıt. Düşersen tutunursun.
Aa, eğer lav kov...
Ya, sandık yapsın, en temiz sandık yapsın oğlum. Yaptıklarını koysun şu an. En mantıklısı.
Aynen.
Aynen. Şimdi nasıl sandık yapıyorum?
Çalışma masası yapman lazım önce.
Hemen bir çalışma masası yap.
Hemen.
Bu herhangi bir tanesi oluyor mu?
Soldan tıkla abi.
Burada abi.
Onun olmuyor. Bu önce
Öyle değil.
Öyle değil abi.
tahta yapman lazım.
Adı...
Tamam.
<laughs>
Haydi.
Çalışma masası.
Tamam. Craft table'ımı
Tamam köy koy köşeye.
Koy.
köşeye koydum.
Çalış, çalış, neydi?
Bak sadece orta boş kalacak şekilde
Sandık solda.
Bu mu?
doldurman
Sandık
Bir tane,
lazım. Aynen.
yapıyorum.
he, bir tane yeter.
Bu. Güzel.
Tamam.
Kafi.
Yap yap yap.
Tamam.
Kafi
Koy abi
Tamam, bunu da buraya
ustam kafi.
içine.
koydum.
Yap ya abi.
Haydi yap.
Shift'e basıp sol tık.
Shift'e.
Evet abi.
Alayını koyayım.
Koy abi.
Koy koy.
Koy abi. Tamam kız. Ay kaz. Niye kızdın?
Allah bilir ne çıkar.
<laughs>
Bakayım.
Aha.
Aha.
O ne be?
Hız verdi hız.
Hızlı koşuyor. Hız verdi, hız verdi.
Allah dede! Nasıl bir hız o?
Yaradan koş dedi koş.
Nasıl bir hız o?
Uçtu uçtu. Hız kaç verdi ki acaba demin?
Oğlum siz
Ulan hayır.
Bir at, bir at.
bana siz bana Manhunt'ta hız vermiyor musunuz ki? Siz beni kandırıyor. Ben ben Manhunt'ta av olursam böyle bir hız istiyorum.
Ay
Bana böyle bir hız
Abi dur bakalım.
yumurtaydan veren Rabbim neler veriyor.
vereceksiniz.
Flash yapacağız sana. Bu ne? Bu.
Ben böyle hız istiyorum Manhunt'ta abi. Ne o?
Tahta.
Aa.
Tamam.
İyi.
Siz bana katır hızı vermişsiniz.
Tahta kağıt.
Hız ver zannediyorum ben de ya.
Aa,
Evet.
Bunlar ileride lazım.
dolandırıyor mu bizi ha?
Aha!
Allah! Oğlum sandık gitti. Sandık gitti mi harbiden? Oğlum sandık burada.
Sandık duruyor abi, içindekiler gitti.
Nasıl gitti la? Ana! Oğlum sürekli
Dolandırıldık. Vaa dolandırıldık la.
Oturamadım burada.
Moralim bozuldu. Sinirim bozuldu şu anda. Deminden beri aynı şeyi yapıyorum. Sürekli elimdeki şeyleri kaybediyorum ya.
Aha!
Aha.
Oy.
Güzel geldi, güzel geldi bu
Oy.
Güzel güzel.
sefer. Güzel.
Direkt Nether seti geldi sana.
Aynen, Nether seti geldi de düştü gerisi.
Altın bacaklı zırh. Giyelim abicim.
Bunları koy. Hayır, sandığa koy.
Abi sarı sarı da olmadı be.
Sandığa koy abi, sandığa.
Sarı bu arada yakıştı ha.
Oğlum sandık.
Aha.
Aslında biraz daha blok çıksın.
Harita işaret veriyor bu arada.
Biraz daha kaz, sandığı daha uzağa koy, patlamasın yine.
Aynen biraz blok çıkart kendine. Aha.
Allah de. Ha, git ha aradan tamam.
Tamam bunlar sıkıntı değil hocam.
Onlar sıkıntı değil, Creeper sıkıntı. Tamam abi büyüt biraz.
Bu güzel güzel.
Biraz daha gelirse blok. At
Aa!
Aha.
at at, cadı zehirlemesin, zehirlemesin.
At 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 at.
At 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 at.
Vur kafasına vur.
At at ha, ha, ha tamam pardon.
Tamam tamam.
Cadı mıydı o, tamam.
Cadı o cadı.
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Arkaya doğru uzat aynen.
Düşünsene.
Yanına da bir şey çek.
Şimdi şu kadar uğraşıyoruz ya.
Düşmesin.
Charger Creeper geliyor bir anda.
<laughs> O daha büyük patlıyor.
<laughs>
Niye o kadar utandım?
Şimdi şu uca koyayım mı? Evet. Ne al.
Aha.
Aha.
Allah.
Öldün.
Abi
Öldüm ben.
Öldün. <laughs>
Öldüm. Oğlum hala gidiyor.
ay gökte ne var?
Abi.
Allah.
Hani hani Türkler uzaya çıkmamıştı?
Sertaç abi.
Evet.
Uçtum, şahitlerim var.
Evet.
Öldün abi.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet.
Dur bir dakika.
<laughs>
Pantolon kaldı.
Neyse tamam. Ma, ma,
Pantolon
Tamam tamam.
ma, pa <laughs> Pantolon kalmış orada. Evet, ne geliyor?
Ne çıkıyor?
Bu ne?
Aha.
Direnç verdi, bu iyi.
direnç vardı güzel.
İyi.
Direnç iyidir. Bu sefer ne verdi?
Ne verdi?
Bir şey öldü.
Dolandırdı.
Ha, tamam,
Güzel.
Top, toprak, meşe falan.
toprak. Tahta.
Aa tamam tamam.
Abi şu altını toprakla kapat da.
Aa.
Aa, kardan adam öldürmeseydin.
Ah! Niye?
Ana.
O dost.
O ta ay, zombi falan gelince
<laughs> O dost.
Aynen, zombi gelince falan onlara vuruyor.
tükürüyor.
Zombilere vuruyor.
Ha iyi.
Ama öldü artık, iyi değil.
Aa,
Aha.
<laughs>
havayı
Ne bu?
Kil çıktı.
Kil.
Yok kil kil.
Gir.
Aa, kimmiş?
Ah.
Aa.
Allah.
Orayı sen toprakla kapat abi.
Allah.
Öleceksin.
Tamam, ben şurayı kapatayım. Şurayı da.
Gece kondu gibi alan yaptık yemin ediyorum. <laughs> Ne parçası olduğu belli değil.
<laughs>
Evet, tamam.
Aa bu da tamam.
Toz.
Güzel devam.
O
Ne geldi?
Bir
ne be?
İyi, anında sağlık falan verdi herhalde.
şey geldi.
Hayır aynen.
Bu ne?
Aha.
Altın blok.
Tövbeler olsun.
Ama bunu kıramayız ki.
Kıramazsın, kıramazsın. Kalsın şu an abi.
Kas.
Zombi falan çıkarsa içine sıkışır bak. Böyle güzel oldu aslında.
Aa, iyi iyi, güzel oldu, güzel oldu.
Ha.
Bu ne?
Aa.
Bu ne?
Bu ne ama?
Panda.
Aa, panda.
Ana!
Panda.
Panda çıktı, bu vefanın
Tamam, kalsın abi.
Abi bunlar ay bak haberin olsun bunlar intihar ediyor arada bir.
pandası.
Dikkat et.
<laughs> Tamam sen takıl.
E ne olacak bu burada böyle sallanacak mı?
Takılsın abi, takılsın.
Takılsın abi.
Takılsın ya.
Oğlum küçücük bir yer zaten. Ben ayıyla burayı burayı mı paylaşacağım ya?
<laughs>
Küçücük bir yerde. Bu ne? Bu ne geldi bu?
Ne bir şey daha çıktı.
Aha.
Tohum çıktı, tohum.
Buğday buğday güzel.
Aynen.
Buğday da çıktı. Her çıkana güzel diyorsunuz.
Abi yokluktayız.
Ne bu?
Yok yok.
Oğlum hiçbir şey çıkmıyor ki.
Panda çalıyor bence ya.
Oğlum panda mı? Şşt.
Panda çalabiliyor mu ki?
Az öteye git ha.
Panda sadece bambu alıyor.
Git şurada takıl sen.
Aynen, bambu alıyor sadece. Çiftçi olsa çalabiliyor da. Tamam tamam taş.
Taş çıktı.
Aha.
Ananı.
Abi sakın.
Hayır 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 hayır.
Abi hayır.
Abi sakın.
Hayır.
Hız mı geldi?
Kıpırdama. Evet.
Hayır.
Kıpırdama, ölürsün.
Ne geldi oğlum? Bir şey geliyor. Taş.
Envanteri yine bir boşa. Hayır
Hayır
Hala mı hızım var?
hayır.
hayır abi.
Hayır.
Oğlum hız bitmiyor mu?
Sen de olduğun yerde dur abi. Kıpırdama, biter o.
Bir dakika bir E'ye bassana.
Envanterde gözükmüyor bu bedrock ya.
Gözükmüyor.
Aa.
Aha kurt gelmiş.
Aa, kemiğin de var abi.
Aa güzel. Aa köpek yapabilirsin de adayı biraz genişlet.
Ama dur alan küçük alan.
Şu an ölür, şu an ölür, net ölür.
Atıl kurt.
Yani ayıyla aynı yeri paylaşıyorum. Oğlum hala çok hızlı mıyım ben?
Bir şeyler geliyor da.
Evet.
Evet. Ne zaman bitiyor bu?
Abi ölene kadar.
Ha şurada simgesi var zaten.
Evet, o simge gelince bitiyor da süresi gözükmüyor Bedrock'ta. Ya da biz bilmiyoruz.
Ee, galiba ölene kadar abi.
Öyleyse
Abi bir şey diyeceğim.
Of çok
Bak
öldü zaten.
kötü. Bu.
yanına bir tane kırık taş koy. Sandığa kafa at, sonra dön kırık taşa kafa at.
Hayır hayır. Direkt
Oy üç üçlü
Oy.
Güzel o.
mızrak gelmiş.
bak Sertaç abi yapacağın şeyi söylüyorum.
Ha.
Yanına direkt bir tane sandık koy. İçindeki her şeyi ona koy.
Aşağı atla.
İntihar et. Tabii intihar etmeyi uygun bir şey olarak görmüyoruz.
Tamam.
<laughs> Şey, kamu spotu.
Şimdi linç yemeyin.
Ay ben ne yaptım ya? Tamam, tamam.
Aa geçmiş geçmişiz geçmiş.
Gitti. Allah.
O zaman sen
Abi adayı büyüt sen direkt ya. Adayı büyüt,
ben şunun içine
Ama adayı büyütecek şey yok ya şu an.
köpeği toprak ayar. Toprak var, toprakla büyütsün. Ama ya toprakla büyütmesin.
Yok ya.
Toprağı şey yapar. Tarım.
tamam bayağı bayağı doldurdum ya.
Abi gitti.
La ayı gitti.
Ay gitti.
Ayı mı gitti?
<laughs>
Ayı ayı ben aşağı mı düşürdüm?
Aa, ay gitti.
Ay aşağı attın abi.
Ayı gitti.
Evet. Ayı.
Masum masum oturuyordu orada.
Şimdi ne geliyor?
Abi kalan sahalar bizimdir burada.
Ama hep aynı şey veriyor bu hiç.
Aha.
İleride açılıyor abi. Abi müzik.
Abi çal bir müzik.
Abi müzik.
Çal abi müzik.
Abi çal keke ya.
Müziği suyu koyacaksın önce.
Ay. Bak kutu var ya bir tane.
Kutu koy abi.
Üstü çizik olan.
Sağdaki üstü çizik. Hah, müzik kutusu.
Heh.
Koy onu.
Şimdi sağ tıkla abi diskle. Tamam, çalacak şimdi bir şeyler.
Çalsın.
Tamam sen çal.
Oha.
Ayda.
Abi elindeki bloğu at. C T R L Q yap.
Niye atsın? Zaten düşüyor yere.
Ha?
Düşünce öyle ya.
Gerçi ada aşağı düşmeyecek. Tamam tamam.
Ayağına düşüyor.
Tamam tamam tamam.
Evet evet.
Oy.
Geliyorum geliyorum.
Allahu Ekber.
Havada uçtum, şahitlerim var.
Tamam.
Uçan adam Sabri.
Ne geliyor? Tohum.
Bu da tohum.
Tamam tohum tarla yaparsın.
Tohum saç.
Bu da geldi.
Aha Enderman.
Aha.
İşte ama hayır hayır.
Aa! Haş!
Tamam o da gitti tamam.
Tamam git.
Densiz Enderman gelmiş.
Aha.
Aha. Aha.
Aa!
Oğlum ya
Aha.
Altın blok geldi.
siz ne çeşit bir şekil.
Abi.
Öldün abi.
Abi altına blok koy.
Abi geri kaçmıyor abi.
Diyeceğim.
Üstüne attı.
Bizde geri vites yok.
Ben yine öleceğim.
Devam et abi.
Ama abi takıyorlar yani, haberin olsun.
Abi. Abi.
Abi blok, abi blok. Aha! Oğlum onlar şimdi hep orada mı?
Evet.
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 Aşağı atana kadar oldu abi. Atacaksın abi aşağı.
Hadi abi.
Nasıl atayım oğlum? Şu arada arada
Ha vur vur sürekli vur.
Hadi.
ara ara aradan gel.
Sürekli vurman.
Abi.
Ara aradan aradan.
Aradan da geçmez ama.
Geri vites yok da böyle U dönüşü yaptırırlar ama.
E ne yapacağım ben bunu? Nasıl atayım aşağı? Düşmüyor ki bu.
Her ölümünde biraz daha vuracaksın abi.
Abi.
Ölene kadar.
Baka soktu oyun bizi. Ah.
Heh öldü.
Aa biri biri bayıldı, biri bayıldı.
Tamam o da öldü.
Ah
Aa.
Tamam.
kaskını da giy.
Kaskını da giy abi bari şekilde.
Bu benim şanım.
Ellerimde kazıyarak aldım.
Yok istemiyorum ya, kurbağa kafamda. Oğlum benim blok nerede?
Açlık niye verdi ya?
Burada. Ne yaptı bunlar?
Altın falan koydular en azından ya.
Neyse altın blok geldi aynen.
Ama bu adayı genişletmek şart usta.
Taş geldi.
Zaten.
Yalnız bir,
Arkadaşlar video dışı biraz genişlettim.
<laughs>
bir Creeper'a patlıyoruz ha.
Creeper.
Aa evet.
Oh man.
Bak.
Creeper'ı aşağı atamıyor mu?
Abi şu an etrafın kapalı, atamazsın.
Şu an etrafım kapalı.
Kazman da yok, kıramazsın.
Abi bir gurt yap gurt.
Adamsın. Otur oğlum.
Adı ne olsun? Hayır, adı ne olsun yorumlarda yazın.
Adam.
Al sana YouTuber.
Aynen. Hadi.
Al sana YouTuber. Evet. Adı ne olsun?
Aynen.
Kurdumun. Kurdumun adı ne olsun? Yaz.
Önce bir isim etiketi bulalım.
Yaz. Ama like at önce. Önce like at sonra yaz.
Onu da buluruz.
Bu arada bu serinin devamını istiyorsunuz aşağıda belirtin. Bir de sonraki bölümde ne yapmamı istiyorsunuz onları da belirtin. Bak şimdi etrafta adalar var. İlk hangisine gidelim yazabilirsiniz yorumlara.
Hangi adaya gidebiliriz? Aynen. Hangisine gideceğimizi yazsın.
O ne be?
Aha. Bu ne?
Bu ne?
Oo!
Oğlum bu ne?
Boss abi o, at aşağı. Büyük gardiyan. Beyaz gardiyan.
Oğlum ben böyle bir şey hiç görmediydim ya.
O, o denizlerin altında abi.
Abi okyanuslara falan girmen lazım.
Okyanuslarda oluyor.
Tövbe bismillah.
Kalk sen abi be.
Benim okyanuslarda ne işim var ya?
Aa şimdi yavaş yavaş.
Ha, bu arada normal...
Haydi bakayım.
Aa,
Aa dur
Ne
Abi sen bir öl.
dur.
Sen bir öl abi.
oldu şimdi? Sen öleyim mi?
dur, eşyalarını at abi.
Yok yok. Üstünde item var.
Yani sandığa koy.
Şurada yol yapayım.
Ha bu arada normalde bu kadar çığlık atan bir insan değilim. Video içerik çıksın diye.
Content abi.
<laughs> İnsanın kendi kendini intihar etmesi çok kötü bir şey tabii ki de.
Aha.
Yani bu...
İntihar etme.
<laughs> Şimdi biri gelinde kurt atılacak.
Aynen.
Atılacak. Atıl kurt.
Saldırıyor.
Ama ayakta değil, atılmaz şimdi.
Aynen. Sağ tıkla.
Kalk oğlum.
Aynen.
Kalk oğlum. Bak. Bak oğlum, biri geldiği zaman dalıyorsun. Ağız burun ne varsa.
Creeper gelecek, ikisi de beraber ölecekler.
Kıs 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 kıs.
Ne?
Aha. Aa envanteri gidecek.
Envanteri temizliyor. E eşyalarını at abi.
Eşyalar at abi.
Q Q.
Eşyalarını at.
Ay Q Q.
Vay arkadaş. Oğlum biz burada kaldık. Aa bak burası güzelmiş ha.
Oo.
Oraya çok... Aa Japon evi bak.
Şurası da çok.
Oo, Japon evi var orada bak.
Oo.
Sakuralar falan var.
Oraya gidip oraya kendi evim mi yapıyorum ben?
Yapabilirsin abi.
Ay bak hoş geldiniz. Hayır neydi? Sakura Sümeyra bebek.
<laughs> T N T yağmuru kaç.
Aha. Abi.
Aa! Kaçtım. Allah de be!
Aa.
Kurt gitti mi kurt?
Hayır hayır sandık gidiyor.
Sandık gidiyor.
Nasıl sandık gidiyor oğlum?
Sandık gidiyor.
Sandık gidemez. Sandık orada.
Aa gitmedi tamam.
Daha devam ediyor daha.
Kurtum.
Abi.
Aa! Oğlum yine mi ya?
<laughs>
Kurtum gitti. Kurtum öldü.
Abi kurt
Öldü öldü.
Evet artık yorum
Allah rahmet eylesin.
Ama yeter artık.
atmanıza gerek kalmadı.
Oğlum bak şuraya gelmesin o.
Abi.
Ben ölürüm. Ben T N T üstümde üstümde sönümlerim.
Tamam bitti abi
Tamam bitti bitti.
Tamam daha yok.
bitti.
Tamam.
Kazmaya devam et. Ah tamam bu kalsın.
Kas.
Tamam tamam.
Ölme.
Ama yağmur yağıyor boydur ya.
Aa bu niye ölmüyor? Aa yağmur.
He. Tüh ya. Oğlum çok creeper hissediyorum ya.
O kalsa iyiydi ya. Bu ne?
Aha.
Aa şey sesi geldi yine.
Hmm.
Chestplate'i bir tak bakayım ne olacak.
Bak altın zırhı takarım.
Aa gerçi arbaletin de var. Kullanırsın.
Evet.
Altın güreğim de var. Ağlayan
Abi sen
Ağlayan obsidyen.
obsidyen. Bu Şile'deki ağlayan kayalar gibi.
o şeyde bu olayı e, Nether'da kullanıyorsun abi onu. Spam oluyor.
Tamam yeter artık ya. Gitmeyecek miyiz artık?
Gidelim mi abi?
Gidelim abi.
Bir sonraki videoda mı gitsek?
Aha.
Bu ne?
Kes
Abi öldür.
Haram.
gitsin abi haram.
Abi öldür.
Haram abi öldür.
Haram.
Hara, haram oğlum, domuz mu yiyeceğiz bu ya?
Haram. Cehennem.
Kalk git şuradan.
At abi aşağı.
Git buradan. Git. Hadi bakayım. Güle güle. Şimdi Cenab-ı Rabbil Alemin yaratmış ama. Aha ya.
Ama bak.
Abi.
Oğlum içindir domuz çıkıyor. Kalk git şuradan.
Abi şimdi hayır bak şunu.
At abi.
Allah katına kavuştu zaten hayvan.
Sen a
Hayır şimdi şöyle bir şey hani.
Evet.
Zaruri durumlarda bunların caiz olduğu hakkında bazı şeyler var.
O zaruri durumlar çok nadir. Boş ver sen.
Aa.
Tövbe yarabbim.
Kalsın takılsın.
Abi.
Kılıcım var abi, kılıcım var.
Kılıcım var.
Kılıçla kılıçla.
Elmas kılıcım
Tek attım.
Tamam kılıç tek atarsın abi zaten çok güçlü.
var.
Telif melif atarım.
Aa doğru.
Tabii.
Hayda.
Tamam ya. Kaç dakika oldu video? Üü, on altı dakika. Aha eşek.
Aha.
Ana!
Eşek sıpası geldi.
Çok sevdim seni. Üstüne binebiliyor musun? Vuracağım kırbacı sana. Bineceğim eşeğine, vuracağım
Yok abi daha, daha
Abi eşek bacağına geliyor.
kırbacı.
Ne anlatıyorsun Allah için?
daha büyüsün, daha büyüsün.
Yeşil yeşil çamdaki vardı ya bir tane şişman bir çocuk.
Ay şöyle.
<laughs> Yapıyor böyle.
O benim. Hayır öyle şöyle. O benim olacak. Ne bileceğim?
<laughs>
Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Tamam.
Bu serinin devamını istiyorsanız aşağıya yazın. bin like istiyoruz abi. Sonraki bölümde de gidiyoruz. Nereye gideceğimizi yazın. Bak şimdi.
Hangi adaya gideceğim?
Burada Japon evi var.
Orada çöl gibi bir şey var orada.
Tamam mı?
Ay bak.
Burası Japon evi yeri. Buraya mı gidelim?
Bence buraların hepsine bir isim koyalım öyle densin.
Tamam bak. Burası Japon.
Şurası ay Sakura Sümeyra olsun.
<laughs> Yok, yok ya Japon.
Ay karşı taraf burası bassız,
Tamam bura ne?
Çöl de abi.
ay bassız bedevi burası.
Kadir'in evi.
Ne?
Kadir.
Kadir'in evi.
Aa Kadir'in evi.
Tamam burası Kadir'in evi arkadaşlar. Bura Japon evi.
Tamam.
Burası Semih'in bankası.
Atina burası.
Vay.
Ay Atina burası direkt ya.
Tamam bankaya benziyor ama Atina ya.
Atina abi.
Atina mı olsun?
Ya Atina.
Hatta bir şey diyeyim ya.
Ha.
Assassin's Creed sevenler özel Ezio olsun buranın adı ya.
Ezio. Tamam.
Yazamazlar gerçi. Atina iyidir.
Ezio, Ezio
Tamam Atina oldu burası. Bura ne?
Orasını göremiyoruz ki.
Köy.
Bura
Öyle abi.
Tamam burada köy. Japon, Kadir'in evi, Atina, köy.
Bence net Kadir'in evi ya.
Sonraki bölümde hangisine gideyim?
Sakura Sümeyra.
Aşağıdan yaraz yazarsınız arkadaşlar.
Sakura Sümeyra.
Bu haftaki bütün videolarıma bakmanızı da tavsiye ederim.
Net Kadir'in evi.
Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Ben linç yiyeceğim bu arada değil mi?
Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun. <laughs>